Kim için, ne için, niye? Kafamda son zamanlarda en çok dolanan cümle bu diye bir paylaşım yaptım geçenlerde. Evet, hala o kafadayım sayılır. Üzerinden yanlış hatırlamıyorsam 1 Temmuz'da yapmıştım bu paylaşımı. Aradan geçen 20 günden fazla zaman oldu. Kafamda hala bu cümle dolanıyor. Kim için abi? Ne için abi? Niye abi? Diye yazdığım zaman altına akrabalarım bir şeyi Allah için yapmıyorsan zaten boşa yapıyorsun gibi cümle kullanıyorlar. Haklılar mı? Evet haklılar. Allah için yapmıyorsan boş, kul için yaptığın her şey malayani. Dünya için yaptığın, dünyevi yaptığın her şey malayani mi? Evet doğru. Ama işte bu mecralarda konuşmamız evet boş. Boş abi, konuşup kapatalım dükkanı diye yani bana bu telkinde bulunan arkadaşlara dünyevi yaptığı şeyleri hatırlatasım geliyor insani olarak. Hemen savunma refleksine geçiyorum. Tabii bu ayrı mesele de. Neyse. Kim için abi? Ne için abi? Niye abi? Hani Allah için yapmadığın zaman her şey boş gelmiş oluyor. İnsanlar için, bir şey için, insanlık için kendince bir şey yaptığın zaman da insan bir reaksiyon bekliyor, bir cevap bekliyor, bir yanıt bekliyor, bir olumlu reaksiyon, ne diyeyim, olumlu enerji bekliyor ya. Olumlu enerji görmeyince de insanın tabii canı çok sıkılmış oluyor. Yaptığın şeyin boş olduğu, yaptığının boşa düştüğünü görmek insanın çok zoruna gidiyor. Bu minvalde söyleyeceğim bir hikaye. Tokat'ın Cincife köyünü gittim çektim. Cincife köyünü hiç araştırmadan gittim. Sonra araştırdıktan sonra, çektikten sonra araştırdım ki esasında Osmanlı köyü sayılırmış. Biraz Çerkes köyü sayılırmış. Bir yıkılmış hamamı varmış. Bir tane çeşmesi varmış tarihi sayılabilecek. Bunları araştırmadan gidip çektim. Neyse bu benim kendi eksikliğim, kendi iç muhasebem. Çektikten sonra paylaştım videoyu. Hem de çok hızlı. Çektikten bir gün sonra falan ya da aynı gün, bir gün sonra mı neyse paylaştım. Hatta iki kanalda ayrı ayrı paylaştım. İki video şeklinde paylaşmış oldum yani. İki video şeklinde paylaştım ve bu videonun keşfedilmesini bekledim. Çünkü ben bu videoyu Allah rızası için değil, insanların rızası için yaptım. Ki niye Cincifeli bir abimiz vardı, onun için yaptım. Cincifeli abimize tabii ki bir ortamda bu YouTube muhabbeti dönmüştü. YouTube kanalıma abone olmuş mudur, olmamış mıdır diye düşünürken tabii olsa da insanlar kimisi bildirim açıyor, kimisi açmıyor. Abimiz tabii ki videoyu görmemiş. Tabii ki görmemiş. Çoğu insanın görmediği gibi. Zaten dediğim gibi video paylaştığın zaman 50 kişi falan izlemiş oluyor. Çok izlenirse 100 kişi izlemiş oluyor. Eğer video patlamadıysa normal şartlarda 14 bin, 15 bin, 16 bin civarında takipçi var ama izleme sayısı 50-100. Neyse. Abimiz tabii ki izlememiş videoyu. Neyse bir nöbette öyle denk geldi. Konusu geçti. Konuyu getirttim daha doğrusu. Gittim Cincife'yi de çektim dedim. Anlattım. Ondan sonra abimiz bir de Cincife'ye gitmeden önce YouTube'dan baktım. Cincife'nin çekilmiş drone videosu bırak, normal yerden bile videosu neredeyse yok gibi bir şey yani. Yani ben eşsiz bir eser bırakmış oldum. Cincife tarihi için, Cincife için eşsiz, eşi benzeri olmayan bir video yapmış oldum, bırakmış oldum.
Daha geliştirilebilir mi, daha değiştirilebilir mi deyip hatta eve geldim. Keşke çeşmeyi çekseydim, keşke hamamın neresi olduğunu bilseydim de orayı çekseydim diye kendimce düşünüp daha iyileştirme yönelik şeyler kafamda muhasebe yaparken abimiz videoya o beklediğim teveccühü, beklediğim ilgiyi, beklediğim merakı göstermedi, çok zoruma gitti. Yani videoyu izledi ama göz ucuyla. Yani zoruma gitti. İnsanlar için bir şey yaptığın zaman, insanlar da senin istediğin tepkiyi vermediği zaman insanın çok zoruna gidiyor. İnsani şeyler, dünyevi şeyler, malayani şeyler. Evet, bir şeyi Allah için yaptığın zaman, hani balık bilmezse halik bilir cümlesi var. Hani Allah rızası için yaparsan eğer ki insanların, kulların bilmemesi sana tokmuyor. Tabi bilinirse daha güzel oluyor ama hani neydi bu bir divan şairinin cümlesi vardı. Sermayesiz meta zayidir dediği, baş aklıma gelmedi cümlenin de. Yani marifet iltifata tabidir cümlesi. Marifet iltifata tabidir, sermayesiz meta zayidir. Bir marifetim var abi. İltifat olunca o marifet yerinde bulmuş oluyor. Bir marifet yaptım, gittim bir kimsenin çekmediği, bilmediği bir yeri çektim. Oranın insanı için çekmiş oldum. İltifat bekliyorum. Teveccüh bekliyorum. Teveccüh olmadığı zaman kırılmış oluyorum. Kırılmak deyince başka bir cümle daha var da. Neyse, ona başka videoda girelim belki. Neyse, marifet iltifata tabidir. Ben iltifat görmeyince marifeti çöp olmuş oluyor. Niye çöp olmuş oluyor? Çünkü insanlardan tepki bekliyorsun, yorum bekliyorsun, reaksiyon bekliyorsun, enerji bekliyorsun, takdir bekliyorsun. Takdir olmayınca insanın zoruna gidiyor. O yüzden beni uyaran akrabalar haklı olmuş oluyor tabii ki. Allah için yapmadığın zaman her şey boş. Allah için yaparsan boş şeyler bile dolu olmuş oluyor. Bir karıncaya su vermek bile dop dolu şey olmuş oluyor. Ama sen bütün riskleri alıp, bütün sorumluluğu alıp, drone çekip de bütün yasaları çiğneyip drone çektiğin zaman, bir de bunu insanlar bilmeyince insanın çok zoruna gitmiş oluyor. Böyle bir dert paylaşımı yapmak istedim. Kim için, ne için, niye cümlesi kafamda hala dolanıyor. Ya bir kafam, ya çünkü drone çekmek riskli bir iş. Bir risk alıp gidip de bir muhabbet beslediğim birisi için, bir abim için bir şey yaptığım zaman buna da teveccüh gösteremeyince insanın çok zoruna gitmiş oluyor. Kim için, ne için, niye cümlesini daha sonra gene muhtemelen deşeceğiz gibi gözüküyor. Şimdi bu konuyu kapatayım. Cincife videosu özelinde konuşmuş oldum bu hikayeyi.